Siz Rafet'in kız kardeşleri misiniz?
Evet.
Size ne ikram edeyim? Çay, kahve ne alırsınız?
İstemez bir şey istemez.
Borcun tamamı burada. iki yüz bin. İpoteği kaldıracaksın.
Vay, iki yüz bin. İki yüz bin. Yani bilmiyorum ki.
Bilmeyecek hiçbir şey yok. Borcumuz zaten elli bindi. Sen onu üç kağıtla iki yüz bin yaptın. Ama sen babama dua et. Yoksa ben çoktan polise gitmiştim.
Bizde kanunsuz iş olmaz. İstediğin yere git.
O kahveyi alsan da anca o kadar kazanacaksın zaten. Uzatma da al parayı.
Tamam, öyle olsun. Buyurun, senetleriniz.
Bir de abimle babama asla söylemeyeceksin. Onlar sen insanlık yaptın zannedecekler.
Çok ayıp oluyor. İnsanlık yapmıyor muyuz zaten?
Evet tabii tabii hep yaptığınız şey. Kolay gelsin beyefendi.
Sağ olun.
Kızım kurtardık, kahveyi kurtardık. Sus, babam ölecek sevincinden. Evet. Bana bak, kimseye söylemek yok. Babamla Rafet'e sakın.
Tabii canım, sakın sakın saçmalama, olur mu öyle şey?
Baba ben düşündüm de delikanlı adam pes etmemeli.
Evet oğlum doğru, pes etmez.
Mağdur olmak kader değil. Mühim olan kaderi elimize alıp mücadele etmek.
Yani?
Yanisi şu baba, ben gerektiğinde yumruğumu masaya vururum ama yine de bu ailenin hakkını yedirmem.
Biliyorum oğlum biliyorum. Hepimiz birbirimize destek olacağız ama aklımızla Rafet'ciğim.
Akıl dediğin nedir baba? Ruhumuzun zinciri değil mi?
Öyle mi?
Kendine iyi bak babam. Güçlü olacağız, dimdik duracağız, yenilmeyeceğiz.
Rafet. Gelirken fırından ekmek al oğlum.
Kaç tane alın babacığım?
İki.
Tamam babacığım.
Selamünaleyküm Tahsin abi.
Oo, aleykümselam Rafet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gel bakalım. Mehmet, bize iki tane kahve söyle oğlum. Geç.
Hiç geçmeyeyim abi, direkt lafa gireceğim.
Gel bakalım.
Canımız yandı abi, mağduruz. Kurt kışı geçirir ama yediği ayaz unutmaz bilirsin.
Nereye bağlayacaksın?
Şunu diyorum abi, bu meseleyi aramızda kardeşçe çözelim. Sonradan birbirimizi üzecek mevzular olmasın.
Birbirimizi üzecek ne olabilir lan? Ha?
Yani birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım babında diyorum abi. Hem sonra delikanlı adam delikanlı adam arka çıkar. Yani ben sana bir teklif yapmaya geldim.
İyi, yap bakalım.
Burada elli iki bin beş yüz lira para var abi. Al bunu. Sen yoluna ben yoluma. Ha?
Doğru diyorsun. Yani e, ne diyeyim? Harbi adamsın be Rafet.
Sağ ol abi.
Aferin ulan. Utandırdın beni. Zaten hiç içime sinmiyordu Rafet. Madem delikanlıca istirhamını anlattın, ben de diyorum ki o zaman sana artık borcun yok. Sen kafanı yorma oğlum. Ben ipoteği de kaldırırım. Hadi güle güle kullan kahvehaneni.
Sahi mi abi?
Sahi tabii. Bak senetlerde yırtıyorum.
O zaman ben gidip babama müjdeyi vereyim.
Ver tabii, ver tabii.
Eyvallah abi.
Güle güle, güle güle. Salak.
Bence sen söyle baba. Senden duysunlar he.
Tamam tamam saniye.
Baba?
Saniye. Suna nerede Suna?
Suna otelde, ne oldu?
Heh, iyi. Ona müjdeyi ben vereceğim. Sakın bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam ya, ne müjdesi söyle.
Söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Kahveyi kurtardık.
Ya!
Aa, gerçekten mi? Bu
Vallahi mucize gibi bir şey oldu ya vallahi.
çok iyi ya. Ne oldu ki?
E işte abin gitmiş Tahsin'le konuşmuş, halletmiş.
Ne yapmış, ne yapmış?
Ya gittim yanına bunun. Böyleyken böyle dedim. Bak bizim sabrımızı da fazla zorlama dedim. Verdim parayı, çıktım geldim.
Hangi parayı verdin?
E işte bizim topladığımız parayı.
Abi bizim topladığımız parayı verdin.
Ya kızım toplamadık mı elli iki bin beş yüz lira, onu verdim işte.
Onu verdin Tahsin'le, Tahsin de aldı.
Aldı, senetleri de gözümün önünde yırttı, attı. Bu iş bitti, kahve kurtuldu.
Çok iyi ya, o kadar ben şaşırdım, böyle şok oldum adeta şu an. O kadar doğru bir şey yapmışsın ki abi. Yani şimdiye kadar yaptığın şeyler arasında en doğrusuydu bu.
Ben de böyle senin gibi duyunca ilk başta şok oldum. Bak o Tahsin'e ben başta gıcık olmuştum ama demek ki bak vicdanlı adammış. Benim o gün orada böyle konuşmam üzerinde etkili oldu demek ki adam.
Tabii baba senin konuşman etkili oldu ama bugün benim gidip masaya yumruğu vurmam da etkili oldu.
O kesin çok etkilemiştir Tahsin'i.
Herhalde kızım.
Çok hakikaten ne kadar vicdanlı, ne kadar dürüst adammış.
Saniye bir su getir kız.